Merhaba, hastamız 54 yaşında, erkek hasta. Bize aşırı kilo ve kilo verememe problemleriyle başvurdu. Aslında hastamızın kilo hikayesi çok uzun süreli. Yaklaşık 20 yılı aşkın süredir kilo problemi olduğundan bahsediyor. Ve konservatif yöntemler uygulamış. Nedir bunlar? Ciddi anlamda diyet uygulamış, egzersiz uygulamış. Bunlara rağmen kilo verme başarısı gösterememiş. Beraberinde de medikal tedavi kullanmasına rağmen kilo verme başarısı gösterememiş. Bizim bu tip hastalarda aldığımız önemli verilerden bir tanesi vücut kitle indeksi. Hastamızın vücut kitle indeksi 46.6. Dolayısıyla bizim morbid obezite dediğimiz grupta bununla birlikte tabii ki yaşam kalitesi de ciddi bir şekilde azalmış. Evet, bugün hastamıza bariyatrik cerrahi planlıyoruz ve bu bariyatrik cerrahi de robotik yöntemle planlıyoruz. Bariyatrik cerrahi metodu olarak da gastrik bypass yapacağız. Robotik gastrik bypass. Evet, Veress dediğimiz iğneyle karın içerisine girdik. Aslında bu yaptığımız bütün işlemler bizim laparoskopik cerrahide uyguladığımız işlemlerle aynı. Yani bu sistemlerin hepsi laparoskopik cerrahide uyguladığımız sistemlerle aynı. Yani karnı karbondioksit gazıyla insüfle ediyoruz. Basıncı ortalama ameliyat süresince 13-14 mm civada tutacağız. Robotta 4 tane kolumuz var. Bu kolların bir tanesini kamera olarak kullanıyoruz. Diğer 3 kolu da diğer robotik ekipmanlar olarak kullanıyoruz. Ve bütün bu kolların her biri de yeni jenerasyon robot kullanıyoruz. X modeli, yeni jenerasyon 8 milimlik. Dolayısıyla bir kamerayı bir trokardan alıp başka trokara takabilme imkanı sağlıyor. Bir de bu jenerasyonda kesi dediğimiz insizyonlar daha az olmakta. Bunun dışında bir tane de asistan portu girerek bu ameliyatı tamamlayacağız. Şimdi asistan portundan girip içeriye bakacağız. Veresimize bakacağız. Evet, veresimiz yerinde. Karın içi boşluğun oldukça yoğun olduğu bir hasta grubu. Dolayısıyla bu hastalarda kullandığımız robotun kolları hem daha derine ilerleyebilmekte hem de derinde bize bu ameliyatları daha başarılı bir şekilde yapabilme imkanı sağlamakta. Şimdi ameliyatla ilgili bütün hazırlıklarımız tamam. Yani trokar yerleşimi tamam. Trokar dağılımımız dediğim gibi 4 tane robot trokarı, bir tane asistan trokarı, bir de karaciğeri ekart etmek için trokar. Şimdi bu aşamadan sonra ne yapıyoruz? Robotun kollarını hastanın başına getirerek bu sistemlere, buradaki 4 tane kola bağlıyoruz. Biz buna docking işlemi diyoruz.
Öncelikle birinci bağladığımız kamerayı nerede kullanacaksak o kolu bağlıyoruz. Bağladık. Ardından kamerayı gönderiyoruz içerisinden ve diğer kolların bağlantısını yapıyoruz. Şimdi bizim docking dediğimiz işlem, bunlar da robotun kolları. 4 adet robot trokarı vardı. Bunun bir tanesini kamera için kullandık. Dolayısıyla el aleti olarak 3 tane robot kolu kullanıyoruz. Aletlerin özelliklerini ameliyat sonrası detaylı bir şekilde anlatacağım. Cerrahi konsola geçtikten sonra oturarak başını buradaki 3 boyutlu kamera özelliğine sahip monitörde şu anda hastanın karnı içini görüyoruz. Kameranın uzaklaşması, yakınlaşması, büyüklüğü, netliği hepsini buradan ayarlıyor. Aletlerin tutulması, çekilmesi, dokuların diseksiyonu veya stapler dediğimiz aşamalar veya dikiş dediğimiz, sütür dediğimiz, dikiş dediğimiz aşamalar, bütün bunların her birine cerrah buradaki robotik konsola oturarak yapıyor. Yani ameliyatı robot yapmıyor, ameliyatı cerrah yapıyor ama tabii ki laparoskopik cerrahinin en ileri teknolojisi olan robottan yapmış oluyor. Ameliyatımız tamamlandı. Hastamıza girişte de söylediğim gibi robotik yöntemle gastrik bypass ameliyatı uyguladık. Yaklaşık 30 mililitrelik bir mide poşu yaptık. 80 santim biliyer kanal, 150 santimde beslenme kanalı olacak şekilde gastrojejunostomi ve jejunojejunostomilerini tamamladık. Şu anda görüldüğü üzere undocking işlemini yapıyoruz. Yani robotun kamerası, kolları o trokarlardan ayrıştırılıyor. Bu işleme de undocking, yani robotun hasta başından sökülmesi işlemi diyoruz. Undocking dediğimiz işlem yapılacak. 8 tane 8 milimlik trokar vardı. Şu 12 milimlik trokarı biraz sonra fasyasını kapatacağız. Ameliyatımız başarıyla tamamlandı ve robot yerine geçip artık ameliyatımızı sonlandırıyoruz.